Merhaba arkadaşlar. Yine bir Brawl Stars videosu. Neden bu aralar bu kadar çok bu videoyu yapıyorsun derseniz arkadaşlar. Bunun mantıklı bir açıklaması var. Evet, çok mantıklı. Bu arada dalga geçmiyorum, cidden mantıklı. Tatilde bu aralar biraz fazla oynuyorum. O yüzden şarjı bitiyor. Ben de canım video çekmek isteyince anca Brawl Stars çekebiliyorum şarjdayken. Onda da zorlanıyorum işte. Neyse. Bugün bu videomuzda ne yapacağız sizce? Bir düşünün, evet. Kesin bulabilirsiniz. Asla bulamazsınız. Hiç kimse bilemez. Bakayım dur, tatil şarjına. Tatil tam doluyor. Şarjdayım da. Buraya koyar çıktı arkadaşlar. Çok iyi. Neyse siz boş verin. Brawl Stars karakterlerinin en sevdiği yemeği, en çok yediği şeyler arkadaşlar. Şimdi videoya başlıyoruz. Videonun kalanında sadece ne yediklerini söyleyeceğim. Evet. Dynamike eşittir dayak. Evet, çok mantıklı. Hem de bayağı mantıklı. Arkadaşlar bir dakika, enderlik yapalım. Tik, dayak. Sütü, yağ. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika bekleyin. Şu an şarjda olduğum için birazcık kötü bir durumda saati. Tam doluyor sanırım şu anda. Bakalım, buradan sonra düzeltme yapmam gerek yok. Tamam. 8 bit yağ. B bal. Bal. Squeak. Arkadaşlar yani Squeak sonuçta bir salya, ne yiyebileceğimi bilmiyorum. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Leon. Ya arkadaşlar ne olabilir? Hayır, kesin bulamazsınız. Asla bulamazsınız. İmkansız yani. İmkansız. Brawl Stars'ı bilmeyenler asla bulamaz. Bilenler de bulamaz yani. Asla bulamazsınız. Arkadaşlar hiçbir şekilde bulunmaz. Hiç denemeyin bile. Hayır yani sanki ağzında lollipop yokmuş gibi. Neyse <laughs> tabii ki de lollipop. Sen de. Beni hiç alakadar etmez. Et. Hayır yani ne yiyebilir? İnsanların yediği şeyler işte. Bunu kesinlikle bulamazsınız. Bakın hiçbir şekilde bulunmaz arkadaşlar. İmkansız, nasıl bulacaksınız ya? Hayır ya, bunu bulmaz imkansız. Hiçbir şekilde bulunmaz. Yani bunu ben bile bilmiyorum. Ben bile bilmiyorum. Bulamazsınız. İmkansız, bulamazsınız yani. Böyle bir şey bulamazsınız da göremezsiniz de. İmkansız. Bunu kimse bilmiyor. Yani elinde dondurma yokmuş gibi konuşuyorum işte. Neyse, dondurma tabii ki de. Amber. Ho! Excelente deseydim be. Çok güzel. Neyse. Amber. Birincilik yemeği sever.
Yani yem. Bir zahmet yem. Kedi. Kedi mi yiyor? <laughs> Yok yok tabii. Mr. P bir aslında bir insan arkadaşlar. Fakat ben bunun cin olduğunu düşünüyorum. Çünkü bakın tepesinde bir şey var. Hatta alayım şunu yuvarlak içine. Evet. Bir zıplayıp durmazsa bu aga. Aynen şurada bir şey var gördüğünüz üzere. Ve bu şeyin aynısı Mr. P'de de var. Yani Mr. P kostüm taktığında şuradan anlıyoruz arkadaşlar. Şurada bir tane çivi var, görüyor musunuz mu? Bu gerçek bir tane penguen değil yani. Evet, sevgili oyun çevirse tamam, bir de burada bir şey var. Aynı cindeki gibi. Yani aslında cin. Yani cin ne yiyorsa bu da onu yiyecek. Cin de ne yediğini bilmiyorum. Evet. En çok ne yer? Hayır yani kimse bilemez yani. Kimse bilemez. Yani arkadaşlar Max'in en çok ne içtiğini kimse bilemez. Yediğini de içtiğini kimse bilemez. Hiç kimse bilemez. Gördüğünüz üzere. Evet, içinde Max'in enerji içeceği var. Bu arada arkadaşlar yağmur yağdı diye şikayet edenler vardır bu arada. Sularımız bitiyor. Bence yağmur yağması iyi oldu. Çok ıslansa hatta okuldan gelirken. Neyse Mortis. Vampir kan. Hadi geç. Korkuttum. Ya. Poco'ya gelecek olursak. Poco en çok ne yemeyi sever? Arkadaşlar ya. Bu aralar çok kötü şeyler oluyor. Ne oluyor söyleyeyim mi? Dur söyleyeyim önce. Evet arkadaşlar. Şu anda oraya karardık görüyorsunuz. Çok üzgün. Neden üzgün olduğunuzu biliyorsunuz. Poco'nun en çok yemeği sevdiği şey dayak arkadaşlar. Kaç vurduğunu bilmeyen yoktur. 700. Çok ezik. Eziksin Poco. Eziksin. Dynamike söylemiştik. Shelly. Shelly en çok ne yemeyi sever arkadaşlar? Shelly en çok galibiyet yemeyi sever arkadaşlar. Kafasına koyuyor milletin. Piper. Dur, Piper vardı bende. Piper en çok ne yemeyi sever? Piper en çok ne yemeyi sever arkadaşlar? Hayır yani ne? Hayır yani pastanede çalışan bile en çok ne yemeyi sevebilir sizce? Tabii de pasta. Pam galiba söylemiştim. Colette'e geçeceğim abi. Benim oyun Colette en sevdiğim ikinci karakter. Hazır yükseltelim durun. Evet. Videoda yükseltiyorum. Çok güzel. So many cool brawlers. Evet. Şimdi Colette en çok ne yemeyi sever? Colette sevgi.
Kimse vergiden kaçamaz. Kuat acımasız bir vergi memurudur. Sevgiydi bunun adı. Sevgi olması lazım. Neyse, çok sevgili biridir diyor. Neyse. Nita. Nita en çok ne yemeyi sever? Nita yani bir insan ve doğada yaşıyor. Yani doğada yaşıyorsa meyve sebze, ayısını yemediğine göre, ayısını yemeyeceğine göre. Gelelim burada. Yani bilmiyorum, siyah bir yani siyahlar genelde Hindistan falan, yani ne diyeyim, Hindistan işte, ne bileyim ismini unuttum ülkenin. Ne bileyim işte benim en iyi oynadığım karakter bu arada Brock. En sevdiğim değil ama en iyi oynadığım. Yani bilmiyorum, insanların yediği şeyleri yer ama Hindistan ve işte Suriye gibi yerlerin, bu arada Suriye'ye de Suriye dedim he. Neyse, Daryl Daryl aslında güçlü bir tank karakter arkadaşlar. Fakat uzaktan dayak yiyor çok fazla. Yani dayak diyeceğim. Fakat aslında dayak değil, aslında yakından güçlü bir karakter. Aslında balık da olabilir. Balık da olabilir. Şimdi gelelim yeni gelecek karakter Buza. Ama aa, bu karakterlerde yok ama Brawl Pass kısmında onu kolayca bulabilirim. Nasıl olsa yeni sezonun kromatik karakteri. Burada neden bel var? Niye bel var burada be? Dın dın dın. Aa, sezon bitmesine 6 gün kalmış. O zaman yeni gelecek buzun videosunu da sonra yaparız arkadaşlar. Evet. Mantıklı, güzel. Ha, dur çık buradan. Oğlum dur. No çık. Yok et. Tamam güzel. Çıkalım buradan. Çıkarsa çıkacağım. Burada elmasımı görüyorsunuz mu? Bir en son kostüm almıştı bir şeyle ya. Rico. Rico bence eğlence ya. Ha, eğlence, eğlence. Bu arada o dayak esprisi <laughs> komik bence. Neyse bu ne yemeği sever? Yani bilmiyorum aslında, yakından çok güçlü bir karakter de uzaktan nasıl tank bir karakter. Neyse bilmiyorum. Beni hiç alakadar etmez. Sakatu ya diyecek sandım. Bakayım pinim var mı? Yok. Yani bilmiyorum. Ne yiyebilir? Hurdalıktaki bir kız ne yiyebilir? Hiçbir fikrim yok. O yüzden geçiyorum.
Ben de Penny. Balık diyeceğim abi. Korsan yani. Balık diyeceğim, bilmiyorum da. Benzin. Benzin. Frank ne yiyebilir arkadaşlar sizce? Bir düşünsenize. Frank ne yiyebilir? Frank bir Frankenstein ve Frankenstein, yani Frankenstein hani korkucudur, yani korkunç bir canavar, yani canavarlar ne yer? Hiçbir fikrim yok. Ne diyor? Evet, 300 canlıyken full canlı Mortis almışlığım var ki zaten Mortis'in gizemli olmasının hiçbir özelliği yok. YouTuber'lar kapak olsun. Mortis eziğin teki. Ay ezik. Pislik ezik. Bakın doldurma hızına bakalım. Çok yavaş. Hasar 900. Ultisi de anca bir ultisinde can basıyor, o kadar. Hasar da 125, sağlık da 125. Menzili de çok uzun yani. Ondan da bana ne. Bence ezik yani. Gizemli olmasının hiçbir manası yok. Cin de ezik. Neyse boş verin. Mr. P Sprint. Abi ne yer arkadaşlar? Ne yer ya? Sizce bu ne yer? Hayır yani. Ne bilmiyorsunuz değil mi? Kimse bilemez. İmkansız yani. Kimse bilemez. Asla bilemez. Abi imkansız böyle bir şey. Bilinmez ya. Neyse arkadaşlar, ilk videoyu bu kadar yapalım. Belki ikincisini çekerim. Görüşmek üzere. Bay bay. Allah'a emanet olun. Ne yaparsanız yapın. Umurumda değil yastıklar. Görüşürüz. Evet, siz yastık olduğunuz için başınıza bela gelmez. Bay bay. Kapanmadı bu.